Koronavirüs. Günümüz salgınında hepimiz bu ismi kullanıyoruz. Ama aslında koronavirüs, memeliler ve kuşlarda hastalıklara yol açan virüslerin genel bir adı. İnsanlarda koronavirüsler solunum yolları hastalıklarına sebep oluyorlar. Örneğin soğuk algınlığı. SARS ve MERS hastalıkları da koronavirüs ailesinden. Ama bu familyada çok daha ölümcül hastalıklara sebep olan koronavirüs türleri de var. Covid-19 bunlardan biri. En belirgin özelliği ise etrafındaki taca benzeyen çıkıntılar. Mikroskoptan bakıldığında bu çıkıntılar taç küresine benzediği için Latince'de taç anlamına gelen korona ismini almış. İnsan koronavirüsleri ilk olarak 1960'ların sonunda keşfedilmiş. İlk keşfedilenleri tavuklarda bulaşıcı bronşite sebep olan, aynı zamanda iki kişiyi soğuk algınlığı olarak etkileyen koronavirüslermiş. Koronavirüslerin en son ortak atası M.Ö. 8000 civarına dayanıyormuş. Hatta buna rağmen koronavirüslerin çok daha eski olabileceği de düşünülüyor. Çağımızın hastalığına gelecek olursak, şiddetli akut solunum yolu sendromu koronavirüsü 2, yani SARS-CoV-2, yani bilinen adıyla COVID-19. Her şey Çin'in Hubei eyaletinin başkenti olan Wuhan'da başladı. Çin hükümetinin verileri ve medya raporlarına göre 2019 yılının Kasım 17 tarihinde gizemli bir hastalık rapor edildi. 11 Şubat'ta virüs Dünya Sağlık Örgütü tarafından COVID-19 olarak isimlendirildi. 11 Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü artık vakanın pandemi boyutuna ulaştığını bildirdi. Hastalıkta ateş, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlar sıklıkla görülüyor. Kas ağrısı, balgam, boğaz ağrısı gibi semptomlarsa diğerlerine göre daha az görülüyormuş. Hastalık çoğu vakada hafif semptomlarla seyretse de bazı hastalarda şiddetli zatürre ve organ yetmezliğine sebep oluyor ve bu hastalar medikal bakıma ihtiyaç duyuyor. Hastalığa standart olarak boğazdan, burun ve boğaz arkasından sürüntü alınıp bir testten geçirilerek ya da bilgisayarlı tomografi taramasıyla değerlendirilerek tanı konuluyor. Sürüntü testlerinin sonucu genellikle birkaç saatle 2 gün arasında değişebilen sürede çıkıyor. Peki bu hastalığı nasıl tedavi edeceğiz? Henüz ortada bir aşı yok. Bilim insanları aşının üretilip insanlara ancak 2021'de verileceğini ifade ediyor. Aynı zamanda var olan ilaçların da Covid-19'a etkisi konusunda araştırmalar mevcut. Elbette araştırmaların daha çok incelenmesi gerekiyor. Tedavide uygulanan başka bir yöntemse Covid-19'u atlatmış kişilerden alınan kan bağışlarının özel bir işlemle antikorlarının çıkarılması ve hastalara dağıtılması oldu. Geldiğimiz bugünlerde ölüm oranlarının düşmesiyle geçtiğimiz normalleşme sürecinde herkesin kurallara uymasını ve yeni normale ayak uydurmasını rica ediyoruz. Güvende kalın, sağlıkla kalın.